Kardeş, fiçutumuzda özgüvensiz hissettiren yerleri sıralıyormuşuz. Benim özgüvenim her zaman tamam ama arada sırada aynen bozan şeyler. Mesela baba skin, deri. Skin? <laughs> Bir tane öyle adam vardı ya. Skinny <laughs> yapıyor. Neyse. Yani deriden deri olarak algılıyorum. Tamam mı bunu? Sivilceli mivilceli olacak şekilde algılıyorum. Eğer öyleyse biraz özgüvenim kırılabilir. Bu kötü bir şey. Bu olmasın, bunu ikiye alayım yani. Yani olmasın derken bunu yaşamayayım o anlamda. Hands, ellerimden niye? Yok, o ellerim. O bunu birden utanırım, ondan utanmam şeklinde yapacağım. Yani özgüvenim kırılır kırılmaz şeklinde yapacağım. Buruşukluk. Bak benim alnıma Wi-Fi tam çekiyor. Hiç de umurumda değil. Bunu da çok geç. Saçım. Abi saçım çok önemli. Saçlarım kelleşirse olmaz. Bu da korktuğum bir şey. Gözlerim zaten hiç açılmıyor. Ben oğlum ben kötü bir adamım ya. Kulaklarımda hiçbir sorun yok maşallah subhanallah. Dişlerim helal taşı gibi böyle sanki biri böyle ağzıma sıçmış. Böyle pislikmişim gibi her gün fırçalamama rağmen, diş bakımımı yapmama rağmen dişlerim kötü. Bu da korktuğum bir şey ama başımda. Bunu da çok sevmem. Kilo baba mis gibi 75 kiloyuz yanar. Benim vücudumda var. Allah'a şükür kiloyla ilgili de bir problemim yok. Hey boyum. Benim adım Cafer, boyum 1.10. Gerçekten öyleyim. Boyum 1.72, 1.73 falan da en son. Düz yuvarlak 1.75 diyelim. Ama çok takar mıyım? Takmam, o yüzden 5. Burun. Burun önemli baba. Eski burnum benim var ya bu kadardı arkadaşlar. Şöyle suratımın ortasındaydı. O kadar kötü bir burnum vardı ki bokstan dolayı vuruşa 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 burnumu mahvetmişlerdi. İçinden geçmişlerdi burnumun. O da üzücü bir şeydi. Onu da yaptırdık. Allah'ın izniyle onu da çözdük. Başka da böyle beni özgüvensiz hissettiren bir şey yok ya. Özgüvenim benim tam. Bir bakın bakayım, yorum yapın arkadaşlar. Peki siz de yazın. Özgüvensiz hissettiğiniz yerleriniz nere? Pislikleşmeyin. Ağzınıza tükürürüm. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.